Tamam, bu jandarmanın atış alanına mı gelecek? Şirvan ilçe jandarma. Tamam, eski Eruh yolu değil, değil mi?
Bir sevkimiz var.
Olmuş Şirvan birinin oldu. Emniyet atış var. Jandarma da emniyet atış kontrol etsin.
Söylesene geçelim.
Bunların hastası kusmuş mudur peki?
Şurası.
Eyvah.
Benim öyle
Konsolu şurası.
Evde kalacak olabilir en kötü ihtimal çünkü köyler uzakta.
daha ediyor. En yakın ekibimiz de merkezde, Tillo ekibimiz de yok. Bir 15-20 dakika gecikmeli gelecek, bilginiz olsun.
Tamam.
Tamam. Hangi mahallede kalıyordu?
APS varmış, nabzı 150'lerde. Diyor hocam tansiyonu nabzını kırmışlar hocam.
Doğan Mahallesi Atatürk Anadolu arkası mı?
Şu an tansiyonu 90'a 60. Tabii Veysel Hocam doktor tarafından.
Tamam. Araç sahibine bilgisini aktardım. Arkadaşlar ilgileniyor konuyla.
Sağ olun Veysel Hocam, size de kolay gelsin.
Bir
Kremlerden
Şey değil mi? Kurul hastası değil mi?
Benim Garden Kafe var ya, o saatin yanında. Mersin'in tam olarak içinde.